Orman kebabı hazırlayacağız.
Evet.
Bir tencere yanığı kokusu geldi bana Zekin abla.
Ee, ateş kızgın.
<laughs> Açtım sen altını.
Yok yok, şu biraz açık hemen.
Tamam, o zaman çok hızlı bir şekilde malzeme listemizi veriyoruz. Orman kebabı, sıvı yağ gitti.
Biraz sıvı yağ.
Peki diğer malzemelerimiz nelerdir? Soğan var, biber,
Soğan, biber, domates, karabiber, nane. Ha, kavrulmuş etimiz var, bezelyemiz, unumuz var.
kavrulmuş etimiz var. Bir de tereyağımız var.
Evet, tereyağı.
Tereyağımız ve sıvı yağımızı hemen katıyoruz. Tenceremizi üç gündür ısıtıyoruz.
Soğanımızı koyuyoruz ilk önce.
Hemen acele ediyoruz ki yanmasın.
Evet. Önce soğan.
Soğanımızı tereyağımız ve sıvı yağımızla beraber kavuruyoruz.
Kavuruyoruz. Biraz kavrulduktan sonra suyunu koyacağız.
Bu kadar.
Evet.
Bakın ne kadar basit hazırlaması. Yeni evlenen hanımlar. Şimdi beyim eve geldiğinde ben ne yapacağım? Olur ya böyle ilk birkaç ay.
Evet. Tabii.
Bunlar çok yapılıyor o zaman bu evde.
Bunlar çok basit basit şeyler.
<laughs> Bu basit çünkü hazırlaması.
Aynen. Aynen.
İşte size Zekin ablamızdan güzel bir tarif geldi. Su eklenecek, bezelye ilave edilecek ve kaynayıp hazır olacak.
Aynen. Aynen.
Elinize sağlık Zekin ablacığım.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi Zeynep ablamla beraber börülceyle işimiz var.